Merhaba, Amerika'da Profesyonel Meslekler serimizde bugün sizlerle güneş enerjisi teknisyenliği hakkında konuşacağız. Güneş enerjisi teknisyeni, güneş enerjisinden elektrik üreten büyük ve küçük çaplı güneş enerjisi santrallerinin kurulum aşamasında ve kurulum sonrasında sistemlerin bakım sürecinde çalışan yetkili kişidir. 2019 yılında Amerika genelinde 11.080 kişi güneş enerjisi teknisyeni olarak çalışmaktaydı. En çok istihdam oluşturan 5 eyalet sırasıyla Kaliforniya, Washington, New York, Texas ve Florida eyaletleri olmuş. Diğer eyaletlerle alakalı ayrıntılı bilgiyi sayfanın altındaki linkten ulaşabilirsiniz. 2028 yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde talebin en yüksek oranda artacağı meslek grubu güneş enerjisi teknisyenliği. Amerika genelinde her yıl 12.200 kişi bu meslek grubunda iş bulma imkanına sahip olacak. İstihdam artışının en yüksek olacağı öngörülen eyaletler ise sırasıyla Kaliforniya, Florida, New Jersey, New York ve North Carolina eyaletleri olacak. Diğer eyaletlerle alakalı bilgiye yine sayfanın altındaki linkten ulaşabilirsiniz. 2019 yılında güneş enerjisi teknisyenleri Amerika genelinde ortalama 44.890 dolar yıllık olarak kazanıyorlardı. Yıllık gelirlerinin en yüksek olduğu eyaletler sırasıyla Oregon, Hawaii, Texas, Massachusetts ve Arizona eyaletleri. Diğer eyaletlerdeki ortalama maaşları görmek isterseniz sayfanın altındaki linkten bu bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu meslek grubuna başlayanlar genelde lise ve dengi bir okuldan mezun, herhangi bir iş tecrübesi olmayan 1 veya 12 aylık iş başında eğitimle bu mesleğe başlıyorlar. Mevcut çalışanlar eğitim durumunu inceleyecek olursak %41'i lise veya dengi bir okuldan mezun, %24'ü herhangi bir mesleki eğitim ya da kolejden ders alarak bu mesleğe girmiş, sadece %6'sı 2 veya 3 yıllık bir ön lisans programı tamamlamış kişilerden oluşuyor. Bazı eyaletler bu kariyerde çalışmak için mesleki lisans talep edebilirler. Hangi eyaletlerin ne tür talepleri olduğunu yine sayfadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu meslekte bir sertifika programını bitirmek hem kariyerinizde yükselmek hem de daha iyi iş imkanları bulabilmeniz için size fırsat sağlayacaktır. Bu konudaki ayrıntılı bilgiye yine sayfadaki linkten ulaşabilirsiniz. Eğer bu meslek grubunda çıraklık ya da staj yapmak isterseniz yine sayfadaki linkten çıraklık ve staj imkanlarına ulaşabilirsiniz. Şimdi sizleri Kariyer One Stop kurumunun hazırlamış olduğu güneş enerjisi teknisyenliği hakkındaki video ile baş başa bırakırken kariyer yolculuğunuzda başarılar diliyoruz.
We all know that it's important to take care of the environment around us. Solar photovoltaic installers, or PV installers as they're otherwise known, do just that. PV installers are at the forefront of renewable energy solutions as businesses and homeowners strive to consume responsibly.
PV installers set up and maintain solar panels. They do specialized work connecting PV, or solar panels, to the power grid, in addition to activating and testing solar-powered systems for quality performance. If you are interested in a career that is technical and labor-intensive and that also makes a positive impact on the environment, this may be the career for you. Through their work, PV installers provide environmentally conscious energy that will last for years to come. PV installers need to be very skilled with their hands, have good balance, and pay close attention to detail. They must be able to lift heavy equipment, parts, and tools. PV installers do most of their work outdoors, often on rooftops. This means that PV installers do face the risk of falling from ladders and roofs and need to take care to avoid electrical shocks and burns from hot equipment. Training to enter the field lasts from a few days to a few months and is available at community colleges and trade schools. Candidates with electrician or construction experience are often considered qualified to enter this career with only on-the-job training.